Çoğu da öldü gitti. Allah ölenlere Rabbim rahmet etsin. Müslüman olanlara Allah rahmet etsin. Çünkü Müslüman olmayana dua edilmez. Biz Müslümana dua edeceğiz. Niye? Dünyanın neresinde olursa olsun. Dünyanın neresinde olursa olsun. Müslümana dua edeceğiz. Müslüman olmayana dua etmeyecek miyiz? Edeceğiz. Ona da hidayet bulsun diye dua edeceğiz. Allah'ım sen onların da kalplerine iman doldur ya Rabbi. Adam şu anda Yahudi olabilir, Hristiyan olabilir, ateist olabilir, deist olabilir. Farklı farklı görüşlerden olabilir. Siyasette bir hırsa kapılıyor insanlar. Hiç böyle var ya gözü bir şeyi görmüyor. Şimdi işini Allah ona bıraksa o adam seni affeder mi? Etmez. Ölse rahatlamam diyor mesela. Bir particilik yüzünden ya. Ölsün diye beddua ediyor adama. Kardeşlerim, biz birinin hakkını çaldıysak, mesela biz sağcıyız diyelim, solcu birinin hakkını yedik. Niye? Aynı belediyede oturuyoruz, aynı ülkede oturuyoruz. Veya biz solcuyuz, sağcının hakkını yedik. Niye? Allah onu ayıracak öbür dünyada. Şimdi dünyada senin elinde yetki var diye istediğin gibi hopla zıpla. Ahirette Allah toz zerresi kadar küçücük konuşurken bir kelime fazla konuşanın bile kul hakkını soracak. E şimdi hak geçmişse Allah diyecek ki senin bunda hakkın var. O seni affetmezse cehennemden çıkışın yok. O cezayı çekeceksin. E dünyada bu kadar da kavga ettin, barışacak bir yüzün kalmadı. Değil mi? Birbirimizi çok kırıyoruz. Ben size tavsiye ediyorum sevgili seyirciler. Bakın, kimseyi partisi için, mezhebi için, herhangi bir milleti, ırkı için sakın ha sakın kalp kırmayın, can yakmayın. Değmez bu dünya bunlara. Kendi bildiğiniz şeyleri yapın, oyunuzu verin, gideceğiniz yere gidin, memleketinizi sevin, devletinize, milletinize iyi hizmet edin, neyse. Ama sakın hak yemeyin, sakın can yakmayalım. Biz öbür dünyada helalleşemeyiz. Çok kalp kırıyoruz, çok gerginiz, çok gergin yaşıyoruz. Bu kadar gerginlik olmaz ki. Yani bakınız, Allah Azze ve Celle o ahiret yurdunda bize cehennemi anlatırken yine de ki hak Rabbinizdendir Kehf suresinde. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bak iki yolu göstermiş Allah. İki tane yol var. İsteyen iman etsin, isteyen inkar etsin diyor.
Allah hakkı ortaya koymuştur. Hak ne? Kur'an-ı Kerim. Biz zalimlere öyle bir ateş hazırladık ki onu alevden duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Cehennemin duvarları var, alevden. Çepeçevre kuşattık diyor. Susuzluktan feryat edip yardım dilediklerinde eritilmiş maden gibi yüzleri yakıp kavuran bir su ile kendilerine kaynatılmış su verilir. Allah'ım ya Rabbi. O ne kötü içecektir. Cehennem varılacak ne korkunç bir yerdir. Sen koru bizi ya Rabbi. Bak zakkumu anlatıyor Allah. Saffat suresi altmış dört ve altmış sekizinci ayetler. O cehennemin dibinde biten bir ağaçtır. Ayet bu. Ahmet'in Mehmet'in sözü değil, Allah'ın sözü. Hani diyorlar ya bana Kur'an'dan delil göster. Aha sana Kur'an'dan delil. Onun meyveleri sanki şeytanların kafalarıdır. Ayet ya. Onların meyveleri sanki şeytanların başları gibidir. Cehennemlikler ondan yiyecekler ve onunla karınlarını dolduracaklar. Sonra onlar bunun üstüne kaynar sudan karışık bir içecek vardır. Sonra onların dönüşleri mutlaka cehennemdir. Sen koru ya Rabbi. Sen bizi cehenneme düşürme ya Rabbi. Bir de Allah'ın susun konuşmayın dedikleri var. Allah aşağılık içinde kalın orada. Benimle bugün konuşmayın diyecek Allah diyor. Hani biz Allah'a yalvaracağız. Cehennemden bizi kurtar ya Rabbi diye. Allah da diyor ki susun diyor. Bugün benimle konuşmayın diyor. Niye? Dünyada sana ömür verdim. El verdim, ayak verdim. İstediğin yere gidiyordun. Aha şu kafenin yanında cami vardı, girip on dakika namaz kılmadın. Ama bir buçuk saat vır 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 dedikodu yaptın. Yan yanaydı. Şimdi ne konuşuyorsun diyor Allah. Konuşmayın bugün benimle diyor. Ya Rabbi. Ya Rabbi her şeyi söylemişsin sen zaten. Yani benim bir mazeretim yok ki artık. Ben duymadım bunları deme şansım yok ki. Her şeyi yazmış kitap. Kardeşler, Müslümanlar, üç aylardayız. Kalbinize o cehennemin korkusunu doldurun. Böyle boş konuşanlar var. Cennetmiş, cehennemmiş. Ya cennet dediğin ne, cehennem dediğin ne sen biliyor musun?
Nasıl basit konuşuyorsun öyle? Nasıl hafife alıp konuşuyorsun? Cehennem dediğin şey ne ya? İnsanın aklı oynamalı cehennem deyince. Biz şu anda gene iyiyiz, taş kalpliyiz. Hazreti İsa'ya bir gün dediler ki ey İsa, sen Allah'ın peygamberisin. Bu kadar mucizeler gösterdin. Hazreti İsa peygamberimizin çok mucizesi vardı. Çok büyük. Ne var mesela? Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ayeti, Kur'an söylüyor. Ölüleri diriltirdi diyor. Allah'ın izniyle. Bir mezarın başına geliyor Hazreti İsa. Bakıyorlar mezara. Oho, bu yüz yıl olmuş öleli. Kum bi iznillah diyor. Kalk Allah'ın izniyle diyor. Mezarı yarıyor. Bir adam mezardan kalkıyor. Yüz yıl önce ölmüş adam. Bütün köylü görüyor. Köyün mezarlığında olan bu olayı köylüler görüyor mezardan adamın kalktığını. Hazreti İsa'ya diyorlar ki sen peygamber değilsin. Sen sihirbazsın diyorlar. E bu adamları Allah cehenneme atmaz mı? Ya gözünle gördün. Gözünle gördün. Kardeşlerim, bakınız, Hazreti Allah bize her şeyi göstermiş. İsa peygamber dedi ki ben haktan gelen şu Allah'ın ayetlerini insanlara tebliğ etmekle görevliyim. Allah'ın bana insanlara anlat dediği bu İncil'in hakikatlerini şu hayvanlara anlatsaydım dedi, onlar insanlardan daha iyi anlardı. Dediler ki İncil, an, İncil'i Allah'ın kitabı, o zamanki Kur'an-ı Kerim İncil oluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim var. O zamanın insanı İncil'e iman etmek zorunda. Tabi dedi ki bu İncil'i hayvanlara okusan anlar mı? Hazreti İsa döndü, İncil'den bir ayet okudu. üç yüz beş yüz tane koyun şu dağın yüzünde yayılıyorlar. Hazreti İsa, ey koyun halkı, ey koyun halkı, ey koyunlar milleti bana bakın dedi. Hayvanlar Hazreti İsa'ya baktılar. Bir ayet okudu Hazreti İsa. üç yüz koyunun tamamı çatlayıp öldü. Tamamı. Hazreti İsa'ya dediler ki sen ne yaptın? Koyunları öldürdün. Biz ne yapacağız? Sütü nasıl içeceğiz? Adam sütün derdinde. Yahu Allah'ın ayetini duyunca hayvanlar çatladı, öldü. Dayanamayız biz buna dedi.
Köylüler de hala koyunun et derdinde. Koyunlar gitti diyor. Hazreti İsa, dünya sizin olsun dedi. Arkasını döndü. Ey koyunlar, Allah'ın emriyle kalkın dedi. Ölen koyunlar dirildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.